Ama sanıyorum ellinin üstündeydi. Naim Bey biliyor. Efendim, minik hemşerilerimize birebir boyutları minimize edilmiş Kars Kalesi yaptırdık. Heykeltıraşımız yardımıyla. Heykeltıraş karkasını yaptı. Çamur ve kilini, kilini hamur etti. Ve bu çocuklarımız, Erdoğan Bey bir resim koymuş, Kars Kalesi'ni inşa ettiler. Bir, çamurla oynadılar. İki, sekiz, dokuz, on, on bir yaşındaki arkadaşlarımız, minik arkadaşlarımız Kars Kalesi'ni akşamleyin gidip babalarıyla tartıştılar. Ya baba biz Karslıyız, Ardahan'ız, Iğdırlıyız ama bizim bir kalemiz varmış. Bak ben bugün bunun burcunu yaptım. Ben bugün bunun merdivenini yaptım. Ben Kars Kalesi'ni artık biliyorum. Gidip evlerinde bu sohbeti yaptılar. Bu gibi etkinlikleri de, çocuklara yönelik etkinlik, etkinliklerimizi de aksatmadan devam ettireceğiz. Efendim haftada bir gün, Perşembe günleri, yani bugün on bir ile on iki arasında hemen burada Nene Hatun'daki halı sahada dernek yönetimi ve üyelerimizin de iştirak ettiği bir halı saha futbol musabakası yapıyoruz. Hem dertleşiyoruz, sohbet ediyoruz, hem de ter atıyoruz. Hatta her ne kadar elenmiş olsak da e, çok heyecanlı geçen üç maçlı bir basın turnuvasına da katıldık. Sadece yönetim ve üyelerimizden oluşan profesyonel futbolcuların olmadığı ama profesyonel kişilerle mücadele eden, bana göre çok iyi de mücadele eden takımımız geçen haftaki maçta elendi. Ama bu da bu halı sahadan çıkan güzel bir organizasyondu. Bu halı saha olmasaydı, bu halı saha organizasyonumuz olmasaydı biz o turnuvaya katılmayacaktık. Evet. Efendim, esnaf ve iş adamlarımızı ziyaret ediyoruz. Yani sadece mahallelerdeki bu toplantılarımızla yetinmiyoruz. Fırsat buldukça özellikle cuma günleri öğleden sonramızı yönetim kurulu arkadaşlarımız boşa çıkarıyor ve esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Oradaki hemşerilerimizin problemleri ve sorunlarıyla ilgileniyoruz. Onları gerekli yerlere taşımaya çalışıyoruz. Hasbihal ediyoruz, sohbet ediyoruz. Bunlar ziyaretlerimizden enstanteler. Evet. Şimdi efendim, Darıca'daki çalışmalarımız o kadar kendinden bahsettirdi ki, geçen de Dilovası'ndaki Selim ilçesi Başköy değil mi? Başköy hemşehrilerimiz yaklaşık kırk kişiyle derneğimize üye olmaya geldi topluca.
Biz de aşıklarımız da oradaydı. Onlara sazlı sözlü bir karşılama yaptık. Yaklaşık iki saat çok güzel sohbetler ettik. Kendileri de bizi en kısa zamanda Dilovası'na davet ediyorlar. Gideceğiz inşallah. Aa, bakıyoruz ki demek bizim bu birlik ve beraberliğimiz anlaşılır hale geldiğinde her yer birbiriyle kenetlenmeye başlıyor. Gün gelecek Darıca'nın çok dışına çıkacağız. İnşallah Kocaeli'deki hemşerilerimizle, Gebze'deki hemşerilerimizle de birlik ve beraberliğimizi oluşturacağız. Efendim, Benli Ahmet Köy Derneğimizin piknik şölenine gittik. Orada gelen protokolle sohbet ettik. Hemşerilerimizle masa masa dolaşarak sohbetler ettik. Derneğimizden beklentilerini ve derneklerinden beklentilerini dinledik. Şu andaki bir sürü hemşerimizin de kafasında olduğu gibi tek bir beklentileri var. Kars, Ardahan, Iğdır derneklerinin hepsini bir çatı altında toplayıp bu güzel çalışmaları taçlandırarak bir federasyon ya da bir grup olarak hareket etmeyi istiyorlar. İnşallah onların da